yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı düzenlenen etkinliklerle kutlandı.
yirmi üç Nisan kutlu.
Aksu Haber mikrofonlarına konuşan minikler, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun dedi.
yirmi üç Nisan Çocuklar Günü kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun çocuklar.
Büyükler yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese.